Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda Mart ayının efsaneleri olan BitTorrent, HOT ve WIN'i inceleyeceğiz sırasıyla. Başlayalım. BitTorrent piyasa değeri bakımından otuzuncu sıraya gerilemiş durumda. Daha düne kadar yirmi dokuzuncu sıralardaydı. Zaten fiyatlar hemen hemen aynı. Piyasa değeri ise beş milyar doksan üç milyon dolardır. Son yirmi dört saatlik hacmi ise iki milyar dolar olarak gözükmektedir. Son yedi günde eksi yüzde beş nokta altmış altılık bir götürüsü mevcuttur. BitTorrent için kayda değer önemli bir haber yok. O yüzden grafiklerine geçiş yapıyorum. BitTorrent düzeltmelere devam ediyor gibi gözüküyor. Çift sıfır yetmiş dokuz dolarlık desteğini aşağı doğru kırmış. Daha sonraki gelen çift sıfır altmış dokuzluk destek değerine pini atmış ve oradan desteğini alıp gün içerisinde yukarıya çıkmış gibi gözükmektedir. Şimdi günü tam olarak böyle bitirirse iki seçenek var. Birincisi destek noktasını aşağı doğru kırmış olacak. Bir güncel destek noktası gelecek. Orası da çift sıfır altmış dokuz dolar olmuş olacak. Fakat aynı zamanda çanağın hemen hemen tam ortasında ve aynı zamanda şu anki görüntüsü çekiç formasyonu. Formasyon demeyelim de mum grafiği olarak görünüm çekiç görünümü. Bu da yükselişin sembolü olabiliyor genellikle. BitTorrent'in günü kapatmasına daha altı buçuk saat süre var. Bakalım hangisi işleyecek? Mum grafiğindeki çekiç mi yoksa desteğin kırılmasıyla oluşacak olan yeni destek noktası ve yeni çanak formasyonu mu? Bunu yarın göreceğiz. BitTorrent'in indikatörlerini inceleyecek olursak M A C D'de sat sinyali mevcut. Momentum'da da aynı şekilde sat sinyali mevcut sekiz Nisan'dan beri. R S I şu anda normal bandına geçiş yapmış gibi gözüküyor. Şişkinliğini yeteri kadar indirdiğini ben düşünüyorum. Stokastik'te henüz alım satım sinyali yok. Nötr bir davranış vardır. dört saatliğe bakacak olursak değişen bir şey var mı? Çok önemli bir şey gözükmüyor. dört saatte indirgemekte. Evet, destek noktalarına dikkat edilmeli. Eğer ki yarın tırmanış varsa bu güzel bir haber olacaktır. Çünkü hem çekiç hem de çanak formasyonu işleyecek gibi gözükmektedir. Eğer ki çanağın derinliği bu aşağıya kadar ulaşırsa, yani destek noktasını çift sıfır altmış dokuz dolardan yaparsa buradaki hedefi de o denli yükselecektir. Özetle BitTorrent düzeltmelere hala devam ediyor. Bakalım toplama noktaları çift sıfır yetmiş dokuz mu yoksa çift sıfır altmış dokuz mu olacak? Yakın zamanı size hatırlatayım. Yakın zamanda yapmış olduğu bir çanak formasyonu ve arkasından gelen alımlar bu şekilde oldu. Eğer ki kripto para havuzu aynı şekilde yükselmeye devam ederse yenisi neden olmasın? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Şu anda net bir şey söylemek zor. Bota geçiş yapalım.
H O T şu anda piyasa değeri bakımından kırk yedinci sırada yer almaktadır. Yaklaşık olarak üç milyar dolarlık bir değer ile son yirmi dört saatte beş yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir hacmi mevcuttur. Haftalık bazda bakıldığında yüzde on sekizlik bir götürüsü var. İlginçtir. Yani bugün H O T iki farklı yerde listeleniyor. Biri kripto nokta com, diğeri Indodax'ta listeleniyor ama yine de bu haberlere rağmen herhangi bir tepkisi olmamış gibi gözükmektedir. H O T'un desteklerinden daha önce bahsetmiştik. sıfır on sekiz dolar o desteği aşağı kırmış gibi gözüküyor. An itibariyle bakalım günü burada kapatacak mı? Eğer ki günü burada kapatırsa bir sonraki destek noktası sıfır on üç dolar olacaktır. H O T diyelim ki sıfır on üç dolar bölgesinden destek aldı. Çanağı tamamladı. Hedef noktasına bakacak olursak neresi oluyor yaklaşık? Hemen belirteyim sizlere. Evet, hedef noktası tahmin olarak sıfır kırk yedi dolarlar olacaktır. Önemli olan çanak formasyonunu tamamlamasını bitirmek. Eğer ki tabii ki çanak bu denli geniş olursa bakarsınız buralardan toparlar. Günü biraz daha yukarıda kapatır ve çanağı bir an önce tamamlamaya başlar. Hacimlenmelere baktığımda o kadar çok ağır satışlar görmüyorum. Fakat yüzdesel olarak bayağı bir düşmüş durumda. O yüzden yatırımcılarını üzmektedir. İndikatörlere bakacak olursak M A C D'de sat sinyali var altı Nisan'dan beri. R S I normal bandında herhangi bir şişkinlik yok. Momentum düşüşe devam ediyor. Henüz duraksama dönemine girememiş. Stokastik'te de nötr bir hal var. BitTorrent'ten şu anda farkı yok. Henüz dönüş sinyalleri gelmiş değil. Şahsi olarak ben alımlar için biraz daha beklemekten yanayım. Alımlar yeniden geldiğinde tepki alımları olacaktır. Sert çıkışlar bekliyorum. Alımların geldiğinde BitTorrent için de aynı şey geçerli ve hedef noktalarına ulaşacağını düşünüyorum. Sadece iyi izlemek gerekiyor. Hangi destekten dönüp yoluna devam edecek. Win'i inceleyelim. Win'in piyasa değerine baktığımızda dört yüz elli milyar dolarlık bir değere sahip. Binance'ın en ucuz coin'i. Son yirmi dört saatlik hacim ise piyasa değeri kadar bir hacim mevcut. Yine aynı şekilde dört yüz altmış beş dört yüz altmış dokuz milyon dolar civarları. Wink'in haberlerini inceleyecek olursak daha önce de bahsettiğimiz gibi otuz Haziran'a kadar birçok haberi mevcut. Tabi maksimum otuz Haziran. Bu haberler daha taze taze çıktı. Bunu yakın, daha yakın zamanlara yayacaklarına inanıyorum. Birçok güncellemeleri, girişimleri, çeşitlendirmeleri mevcuttur. Hangisi daha çok yükselir bilmiyorum ama en azından BitTorrent ve H O T'a göre hikayeleri olan bir coin.
Grafik formasyonunu incelediğimizde benzer noktaları Win içinde görüyoruz. Destek noktasını artık ilk belirtilen destek noktalarını bugün kırmaya başladı. Hepsi günü burada kapatır mı bilinmez. Wink için destek noktası çift sıfır yüz kırk yedi dolar idi. Hala öyle. Bakalım günü nerede kapatacak? Daha sonraki destek noktası çift sıfır yüz on üç dolar olarak görev görecektir. Yine aynı şekilde çanak buradan dönecek olursa Win'in hedef noktasından bahsedelim. Çanak döndükten sonra Win'in hedef noktası çift sıfır üç yüz seksen sekiz dolar olacaktır. Şu anki bulunduğu noktadan iki katından daha fazla bir değer. Ama bakalım buradan mı dönüş yapacak yoksa bir alt noktalardan mı desteğini alacak? İlerleyen günlerde göreceğiz. İndikatör incelemesi yaptığımızda yine aynı şeyler mevcut. dokuz Nisan'da sat sinyalleri var. Hemen hemen hepsini aynı günlerde sattırdı bana. En ucuz coinleri indikatörler yedi, sekiz, dokuz Nisan günleri sattırdı. Henüz bir dönüş sinyali yine göremiyorum. Momentumda düşüş devam ediyor. R S I normal bandında, stokastik nötr. Herhangi bir dönüş sinyali gördüğümüzde olaylar çok farklı hale gelecektir. BitTorrent, H O T ve Win için aynı şeyler geçerlidir. Satışlar yüzdesel olarak çok fakat çok da ağır satışlar değildir. Hacimlenmeleri ağır değildir. Bu coin'i daha önceki güçlü hacimleri bir şekilde taşıyacaktır. Zaten elinizde coin varsa şuradaki güçlü hacimlenmelerden biri de sizlersiniz. Bu coinleri sabırla bekleyen birçok insan var. Örnek olarak mesela Telegram gruplarına gaza geldiniz, şu noktadan aldınız. Sadece şu günün hacmi, yani beş Nisan'ın hacmini geçen satış hacmi hala olmadı bile. Yani buradan alan ya sabırla bir şekilde bekliyor, kimisi bir kısmını satmış olabilir ve az bir kısmı Win'i zararlı bir şekilde elinden çıkarmıştır. O yüzdendir ki Win'i daha önce bu şekilde oluşturulmuş olan dolu dolu hacimsel kademe bir şekilde bir yerden döndürüp yukarıya doğru taşıyacaktır. Özellikle bu kadar çok hikayesi varken. Evet, BitTorrent, H O T ve Win analizlerim bugünlük bu kadar. Bu analizleri kaçırmamak için ve diğer analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.